Selam arkadaşlar. Konu başlığımız açıklayıcı değişkenler üzerine koşulluluk. Bu bölümün son videosu. Daha önceki videolarımızda, simülasyonlarımızda X değişkenimiz döngünün dışında yer almaktaydı. Yani ne diyorduk bu böyle yaparaktan tekrarlanan örneklemlerde X'in sabit olduğunu ve bu X'i 10.000 tane regresyon tahmin ediyorduk ve bu X her regresyonda sabit, fakat U değiştiği için Y değişiyor. Dolayısıyla X, Y ikilisi ne oluyor? X sabit olmakla birlikte X, Y ikilisi farklı oluyor. Aslında bu 5A videomuzdaki sonuçlarımızı zedelemeyecek ama yani burada gerçekte biz bir ana kitleden bir örneklem çektiğimizde X, Y ikilisiyle elde ettiğimiz X, Y ikilisi bir başka örneklem çektiğimizde birbirinden farklı olacak. Dolayısıyla X'ler örneklemden örnekleme değişecek. Bunu biz kolaylıkla ne yapabiliriz? Simülasyonumuza, Monte Carlo simülasyonumuza ekleyebiliriz. Bu da ikinci varsayımımız olan örneklemimiz ana kitleden rassal örnekleme ile çekilmiş varsayımıyla tam uyumlu bir hale dönüşür. Fakat bu sonuçları, yani 5A videosundan elde ettiğimiz sonuçları değiştirmez. Gelin bunu da kolaylıkla yapabiliriz. Nasıl yaparız? Burada daha önce 5A videosunda kullandığımız Monte Carlo simülasyon örneği var. Burada X döngünün dışındaydı. Bunu buradan kesip şuraya bir boşluk koyalım. Döngünün içine eklediğimizde artık her bir regresyonda 10.000 tane regresyon tahmin edeceğiz. Her bir regresyonumuzda X değişecek. Yani U değiştiği gibi X de değişecek. Dolayısıyla ikinci varsayımımızda tam uyumlu bir neyimiz olacak? Monte Carlo simülasyonumuz. Burada yine normal dağılıma ilişkin simülasyonlar yapalım. Örneklem çapımızı değiştirerekten örneklem çapı artarken nasıl dağılımın normal dağılıma yaklaştığını görelim. İlk önce örneklemimiz 5 olsun. Şunu da büyütelim biraz.
Ve bu örneklem çapı 5 iken neyi elde edelim? Örnekleme ilişkin dağılım grafiğimizi ve bu örnekleme ait ortalama ve standart sapmaya sahip normal dağılımın grafiğini elde edelim. Yine görüyorsunuz kesikli olan normal dağılımımız ve düz çizgide örneklemden elde ettiğimiz beta 1 şapkaya ait dağılım. Görüyorsunuz birbirinden uzak. Örneklem çapımızı 1000'e çıkarttığımızda ve simülasyonumuzu yeniden yaptığımızda sonuca bakalım. Görüyorsunuz örnekleme ait dağılımla normal dağılım üst üste bindiler. Beta 1 şapkanın dağılımı. Örneklem çapı artarken dağılım nereye yaklaşıyor? Normal dağılıma yaklaşıyor. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.